Cevizde aşı kalemi. Öncelikle kalemlerimiz böyle kabuk yeşil olacak, içi beyaz, sağlıklı olacak arkadaşlar. Bu bir. İkincisi, kalemi nasıl hazırlayacağız? Şimdi buradan bir iki göz bırakıyoruz. Gözün bir santim kadar üzerinden alıyoruz. Şimdi bu bizim aşı kalemimiz. Şimdi bunu hazırlayalım. Önce testeremizi şöyle bir keselim. Buradan makasımızla bu şekilde, bıçağımızla karşılığından bakın böyle 9 santim bıçağımızın ağzı 10 santim. Bu ıskarpelalı aşı için kenardan alıyoruz. Bir de buradan aldık mı kalemimiz hazır. Şimdi burada bazı arkadaşlarımız soruyor. Ya ortasını geçecek mi, geçmeyecek mi? Arkadaşlar onun bir o da önemi yok. Çünkü ağaçlarımız kalın olduğu için zaten ortası burası. Burası düzgün. Bu şekilde iki tane gözümüz var. Bakın. Gözümüzün bir tanesi dışarı bakıyor. Bir tanesi içte kalıyor. Hangisi çıkarsa bu şekilde. Buradaki üstteki santim pay 1 santim kadar payımız var. Çünkü burası kuruma yapabilir. Buraya macunumuzu sürdükten sonra hepsi bu kadar. Bu. Kalemimiz, aşı bıçağımız MS 010. Verzalit sabit sap arkadaşlar. 2 yıldızlı. Bunu da mstarim.com sitemizden alabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. MS Tarım'ı takipte kalın. Web sitemiz mstarim.com.